Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çağan. Bugün sizlerle birlikte iki bölümlük video çekeceğim ve ilk bölümünde Brawl Stars oynayacağız. İkincide de Fall Guys oynayacağız. Hadi o zaman hemen başlayalım. Başlıyoruz hemen arkadaşlar. Çok uzun sürmeyecek iki videoda. İlk Brawl Stars'ı çekeceğim. Ondan sonra Fall Guys'ı. Şimdi Brawl Stars'ı çekiyorum. Şunu keselim. Aa! Ultimi yanlış harcadım. Gel lan buraya. Öldü. Efsane, devam. Sakın. Ha, ölecek galiba. Aa, ölmedi, son canı. Lan git. Niye bana sıkıyorsun? Barley'e sıksana. Aa, aa! Çok kötü öldüm. Şunu kesmeliyim. Evet. Oha, ne oluyor lan? Lan! Öldük. Çok çok süper öldük ama. Çok süper öldük. Son maç. Şurada 8 bit sandık. Sandığı ben buradan alayım. Şurada bir adam varsa. Aa, adam var. Adam var orada. Ölmeyeyim de. Şunu bir kez vursam. Delirtiyor cidden ama. Şunu. Ya Pam öl ya. Öf. Aldım bunu. Lan Pam öl. Ya cidden öl ama ya. Şuna bir kez vuralım. Vurduk. Aa, öldü. Güzel. Ah! Al işte. Ya ama ne yapayım ya. Brawl Stars bitti. Hadi bakalım şimdi Fall Guys'a. Ve arkadaşlar Fall Guys'a geçtik. Hadi bakalım başlıyoruz. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Başlıyoruz. Bakalım 41 kişi geçecek. Şuradan tamam, süper.
Yandık. En zor yerdeyiz şu an arkadaşlar. Ve 11 geçti. 20 geçti. Tamam. Arkadaşlar qualified oldu. Sonraki tura. Ve süper. Knight Fever geldi. O zaman başlayalım. Atmosfere bak be. Knight Fever. Hadi bakalım başlıyoruz. Güzel. Hayır. Hayır kaldım. Burada kaldım ben. Ne oldu? Cidden ha. Çok saçma. Hayır. Geçmemiz zor ya. Tamam. Şuradan tamam güzel. Geçtik. Buradan da güzel. Buradan da atladık. Efsane. Şimdi şurası açılacak. Tamam. Arkadaşlar son anda güzel. Süper. Ve arkadaşlar geldi oyunumuz Hopsy Legend. Hopsy Legend geldi. Bakalım ne yapacağız ama bu oyun biraz zor gibi. Tamam. Gidelim. Bir halka kaptık, güzel. Bir halka kaptık. Aa, 6 puan yapmamız lazım. Yani şu an bir tane kapsak güzel. Şimdi şuradan tuş yok, olmadı. Ne yapacağım ben? Aa dur dur dur. Şurada altın var. Şimdi değil. Yok ya. Şuradan tırmanalım. Şuradan da tırmanalım. Benim altın bulmam lazım. Dur şunu da alayım. Güzel. Şuradan zıplayalım. Buradan da zıplayalım. Yok arkadaşlar yok. Şurada var, burada var. Önüme düştü. Alayım bunu bari. Yok arkadaşlar.
Ve arkadaşlar o zaman kapatalım. Sonraki bölümde kazanmaya daha çok uğraşacağım. Like atarsanız sevinirim. Like attığınız zaman sonraki bölümde gerçekten söylüyorum bunu, kazandığım bir Fall Guys gelecek. Uğraşacağım yani full sizin için. O zaman arkadaşlar şu sağ üstteki karttaki videoyu izlerseniz sevinirim. O zaman kapatıyorum. Görüşürüz arkadaşlar.